Çocuklarınıza hayat boyu rehber olacak ilk duayı öğretmeye ne dersiniz? Her anne ve baba çocuklarının hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaşması için doğru adımları atmalıdır. İşte bu yolda atılacak en önemli adımlardan biri onlara Bismillahirrahmanirrahim duasını öğretmektir. Bu dua her işe Allah'ın adıyla başlamayı ve ona güvenmeyi ifade eder. Bismillahirrahmanirrahim çocuklara Allah'ın merhametini ve rahmetini hatırlatarak onlara ona teslim olmanın huzurunu aşılar. Yemek yerken, ders çalışırken veya herhangi bir işe başlarken Allah'ı anma alışkanlığını kazandırır. Bu kısa ama etkili dua onların hayatında manevi bir temel taş olacaktır. Allah çocuklarınızı salih evlatlardan eylesin ve bu hayırlı bilginin yayılmasına vesile olmayı nasip etsin. Unutmayın, bir dua öğretmek demek, bir ömür boyu sevap kazandıracak bir miras bırakmak demektir. Şimdi çocuklarınızın hayatında bir fark yaratmak için bu videoyu beğenmeyi ve yorumlara amin yazmayı unutmayın.